Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nicolo Zaniolo henüz takımla birlikte çalışmalara başlamadı ancak dün ilk kez saha çalışmalarına başladı. Daha önce e, salonda bireysel olarak antrenman yapıyordu ve dün ilk kez sahaya inmiş oldu İtalyan futbolcu. Corendon Alanyaspor karşılaşmasında da kısa sürede olsa İtalyan futbolcunun ilk kez sarı kırmızılı formayı e, giymesini beklediğimizi söyleyelim. Dries Mertens antrenmanlarda yer almıyor. Çok ciddi bir sıkıntısı yok. İstanbul'daki antrenmanlarda aslında belinde bir ağrı hissetmişti. O yüzden tedbir amaçlı o da bireysel olarak idmanlarını sürdürüyor. Muslera konusuna bir parantez açmak gerekirse Trabzonspor karşılaşmasında sağ ayak tarak kemiğine bir darbe almıştı ve kemiğinde bir çökme meydana gelmişti. Bir, bir buçuk ay kadar sahalardan uzak kalmasını bekliyorduk Uruguaylı file bekçisinin, ancak o takımla birlikte Antalya kampına gelmek istedi. Teknik heyette moral ve motivasyon açısından e, takımla birlikte olmasının iyi olacağını e, düşünmüştü ve Fernando Muslera da Antalya'da çalışmalarını sürdürüyor. Biliyorsunuz beş Mart'ta da transfer dönemi sona erecek. İki kez uzatılmıştı Türkiye Futbol Federasyonu'nun talebiyle FIFA tarafından böyle bir izin verildi ve beş Mart'a kadar da transfer dönemi devam ediyor. Galatasaray aslında üç yeni futbolcuyla kadrosunu güçlendirmişti ve ihtiyaç olan bölgeleri aslında takviye yapmıştı. Sol beke e, Adekugbe'yi transfer etti ki yerli statüsünde oynayacak olması Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. Stoper'de Kaan Ayhan transferi e, sadece stoper değil, hem sağ bekte hem ön libero'da da yer alabilen bir futbolcu, o nedenle çok önemli ve bir dünya yıldızı, çok potansiyelli bir futbolcu, İtalya futbolunun geleceği olarak nitelendirilen Nicolo Zaniolo Galatasaray'ın kadrosuna katıldı. Aslında bir orta saha transferi daha istediklerini söyleyebiliriz Galatasaray yönetiminin, ancak çok da aceleci davranmayacaklarını da belirtmem gerekiyor. Orta sahada birçok e, aday var transferde. Genç futbolcular var. Arsen Zakaryan özellikle ön plana çıkıyordu. Dinamo Moskova forması giyiyor, on dokuz yaşında. Şu anda bu transferde herhangi bir gelişme yok. Önümüzdeki günlerde artık kısa da bir zaman kaldı. Zakaryan transferinde de gelişmeler olabilir. Tabii e, bu futbolcunun alternatifleri de var Galatasaray'ın listesinde. Konstantelias bu futbolculardan bir tanesi. P A O K forması giyiyor. O da on dokuz yaşında. Martin Baturina yine yirmi yaşında ve Dinamo Zagreb forması giyen genç bir futbolcu. Son olarak Adam Karabec, Sparta Prag e, forması giyen on dokuz yaşındaki on numara.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray listesini yaptı. Genç on numara, iki yıldız daha radarda.
Galatasaray'ın orta sahadaki potansiyelli genç oyuncu arayışı tüm hızıyla devam ediyor. Hem Dinamo Moskova'ya hem de Arsen Zakharyan'a son teklifini ileten Cimbom, genç oyuncunun transferinde beklemeye geçti. Manchester United'ın da istediği Konstantinalis için P A Ok'un yirmi milyon eurodan düşmemesi Aslan'ı şimdilik zorlarken listeye iki genç yıldız daha eklendi. Galatasaray, Arsen Zakharyan transferinde bekle ve gör taktiği uygulayacak. Transferin ilk gününde büyük mesafe kat eden Sarı Kırmızılar, Rus kamuoyunda oluşan baskı sonrası geri adım atmak zorunda kaldı. Galatasaray yönetiminin Dinamo Moskova'ya son teklifini yaptığı ve beklemeye geçtiği öğrenildi. Rus kulübüne bonservis bedeli olarak on üç milyon euro, on dokuz yaşındaki on numaraya da senelik iki milyon euro önerildiği bildirildi. Galatasaray bu süreç içerisinde transfer listesindeki alternatif oyuncularla görüşmelerine devam edecek. Aslan'da Zakharyan'a alternatif olarak gündeme gelen Konstantinalis maliyetiyle adeta cep yakıyor. Galatasaray'ın bonservisine altı milyon euro önerdiği on dokuz yaşındaki Yunan orta saha için P A Ok'un talebi tam yirmi milyon euro. Scout ekibinin hazırlamış olduğu havuz çerçevesinde birçok oyuncuyla temas halinde olan Sarı Kırmızıların görüştüğü son iki isim de ortaya çıktı. sekiz ve on numara pozisyonlarda görev yapabilen oyuncular arasında Sparta Prag'dan on dokuz yaşındaki Adam Karabec ve Dinamo Zagreb'den yirmi yaşındaki Martin Baturina teknik heyetten onay alan ve ön plana çıkan isimler olarak ortaya çıkıyor. Sarı Kırmızılı yönetim her iki oyuncu için de maliyet araştırmasına başladı. Her ne kadar öncelik Zakharyan ve Konstantinalis gibi isimlere verilse de Galatasaray cephesinde Karabec ve Baturina için de girişimler var. Gomis'ten veda haberine yalanlama. Galatasaray forması giyen Gomis, futbolu bırakacağı yönünde çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Instagram hesabından söz konusu haberin görüntüsünü paylaşan Gomis, doğru değil, yalan haber ifadesini yazdı. Milliyet Gazetesi'nin haberine göre Galatasaray'da özellikle sezonun ilk döneminde kritik gollere imza atan Gomis'ten sürpriz bir karar geldiği söylendi. otuz yedi yaşındaki santraforun sezon sonunda futbolu bırakacağı söyleniyordu. Gomis de bu söylentiyi yalanladı. Futbola devam edeceğini söyledi. Galatasaray'dan Paris'e çıkarma. Galatasaray'da Paris operasyonu başlıyor. Sarı Kırmızılı kulüp için pazartesiden itibaren ara transferin ikinci perdesi aranacak. Orta sahaya P S G'den Renato Sanches'i takviye etmek isteyen Galatasaray, Fransız devinden yazın görüşelim cevabı alsa da geri adım atmadı. Aslan'ın hedefi Sanches'i tam da bu dönemde renklerine bağlamak.
Galatasaraylı yetkililer bu doğrultuda önümüzdeki hafta Paris'e giderek P S G kulübünün yöneticileriyle masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılar yirmi beş yaşındaki Portekizli futbolcuyu tamamen bonservisiyle ya da satın alma opsiyonuyla kiralama yöntemiyle kadrosuna katmanın hesapları içinde. Paris'teki görüşmenin ana konusu Renato Sanches transferi olsa da arka planda daha da büyük hedef var. Galatasaray yönetimi daha fazla vakit kaybetmeden Icardi'nin bonservisini kulübe kazandırmak istiyor. Özellikle Milan ve Inter gibi İtalyan kulüplerinin Icardi için araya girmesi Galatasaray cephesinde endişe yaratıyor. Buna karşın Arjantin Yıldız'ın daha önce vermiş olduğu "siz kulübümle anlaşın, ben imzaya hazırım" sözü Sarı Kırmızıların bu süreçteki en büyük avantajı. Sezon başında otuz milyon eurolar konuşulurken geçtiğimiz günlerde Icardi transferine ayrılan bütçe on beş milyon euroya kadar düşürüldü. P S G'nin yeni sezonda kadrosunda kesinlikle düşünülmeyen Icardi için Milan ve Inter gibi devler araya girip resmi teklifler yapsa da Sarı Kırmızıların çok daha düşük bir bedelle bu operasyonu bitirebileceği konuşuluyor. Juventus'tan Di Maria için ayrılık açıklaması geldi. UEFA Avrupa Ligi'nde son on altı turuna yükselen Juventus'ta sportif direktör Pessotto, Nantes maçının kahramanı Di Maria için açıklamalarda bulundu. Di Maria ile birlikte çok daha güçlü olduklarını söyleyen Pessotto, Angel olduğu zaman takımın karizması ve kalitesi yükseliyor, takım arkadaşları her zaman onu takip ediyor açıklamasını yaptı. otuz beş yaşındaki Arjantinli yıldızın geleceği hakkında da konuşan Pessotto, Di Maria'nın takımda kalmasını umuyoruz. Sezonu iyi bir şekilde bitirmemiz çok önemli. Angel'in sezon sonuna kadar elinden gelenin en iyi yapacağına eminim. Sonrasına bakacağız ifadesini kullandı. Okan Buruk'un istediği iki genç. Galatasaray hazırlık maçında Gençler Birliği ile iki iki berabere kalırken Sarı Kırmızılar iki ismi takibe aldı. Mücadeleyi Galatasaray'ın oyuncu izleme ekibi de takip ederken başkent ekibinden Erkan Eyibil ve Hayrullah Erkip'in beğenildiği ve oyuncular hakkında Gençler Birliği'nden bilgi alındığı öğrenildi. Galatasaray'ın oyuncu gözlem ekibi iki oyuncuyu sezon sonuna kadar takip edecek. Galatasaray'da dünya ikincisi oldu. iki bin yirmi üç yılının ilk ayında Twitter'a Galatasaray damga vurdu. Sarı Kırmızılar Ocak ayında on iki milyon sekiz yüz bin etkileşim alarak dünya sıralamasında ikinci sıraya yerleşti. Zirvede ise on dört milyon altı yüz bin etkileşimle İspanyol devi Barcelona var. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.